Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Ramazan'ın yirmi birinci günü olması hasebiyle yirmi birinci cüzü okuyacağız. yirmi birinci cüzde İmam-ı Asım'ın Hafs rivayetine göre iki vecih okunan bir ayeti kerimemiz var. Onu anlatmaya çalışacağız. yirmi birinci cüz Rum suresinde geçen elli dördüncü ayet Hafs rivayetine göre iki vecih okunur. Ayet-i kerime şudur. Allahu lezî halakakum min za'fin thumme ceale min ba'di za'fin kuvveten thumme ceale min ba'di kuvvetin za'fen ve şeybe. Şurada şöyle bir kaide var. Vel lafzu fî nazîrihi kemislihi. Dikkat etmemiz gereken şu. Birinci kelimeyi hangi hareke ile okursak diğer kelimeleri de o hareke ile okumamız lazım. Yani birincisinde za'fin okuduk. Hepsini aynı hareke. Za'fin, za'fin, za'fe. Eğer ötre ile okursak zu'fin, zu'fin, zu'fe diye okumamız lazım. Birinci harekeyi üstün, ikinciyi ötre okuyamayız. Ya da birinciyi ötre, ikinciyi üstün ile okuyamayız. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi nasıl okunur? Uygulamalı bir şekilde okuyalım inşallah.
Allahu lezî halakakum min za'fin thumme ceale min ba'di za'fin kuvveten thumme ceale min ba'di kuvvetin za'fen ve şeybe. يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Şimdi ikinci veci okuyalım.
Allahu lezî halakakum min zu'fin thumme ceale min ba'di zu'fin kuvveten thumme ceale min ba'di kuvvetin zu'fen ve şeybe. يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Sadakallahul azim.